Yani bir değişiklik olur mu olmaz mı onu tabii ki bilmiyoruz ama şu var, eğer bu değişiklik olacaksa metodu şimdiye kadar Muharrem İnce ile Kılıçdaroğlu arasında geçenden farklı olacak. Yani bir olağanüstü kurultay, orada bir delege yarışı olmayacak gibi. Çünkü hem seçimden önce hem de seçimden önce sonra Muharrem İnce bunu şey yaptı, teyit etti.
Yani böyle bir geleneksel olağanüstü kurultay, kurultayda büyük yarış, bunu beklemiyoruz.
Beni aday... Ya şimdi ben tam geleneksel diyecektim ama o tabloda son genel başkan değişikliğinde geleneksel olmadı CHP'de. Ona da yani
Ay benim gelenekselden kastım Muharrem İnce iki defa çıktı, aday oldu.
o anlamda o gelenek bozulacak. Yani Muharrem İnce Kılıçdaroğlu'nun karşısına kurultay toplayıp çıkmaya çalışmayacak. Daha önce ifade ettiğimiz gibi bu çevreden kuşatma dediğimiz şey sanırım o taban desteğini birazcık daha alarak bu teşekkür miting, tabii Muharrem İnce'nin yani teşekkür mitingleri de gidiyor.
İnce'nin şeyi, stratejisi. Çarşamba günü Erzurum'a gidiyormuş.
Bu hem doğru, o işlevi de vardır. Teşekkür mitingi işlevi de muhakkak vardır. Öbür taraftan bir siyasetçi için o tabanı konsolide etmek işlevi, canlı tutmak işlevi de vardır. Bu şekilde Kılıçdaroğlu'nu çekilmeye, istifaya bırakmaya zorlayacak gibi duruyor.